Evet arkadaşlar, şimdi odaya geldik. Ee, ben bu videoda koyduk, sıkıştırdık. Dayı usta yardım etti. Ben de, ben de <laughs> çok komik ya, sen, sen dedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Emre Kara'yla e, yaptığımız ikili tabure çalışmamız gayet güzel oldu. Bakın şu anda test ediyoruz. Emre Bey oturuyor. E, birazdan ben de yanına oturacağım. Sağlamlığını test edeceğiz. İkimizi taşırsa sıkıntı yok. Yani her türlü arkadaşlar kullanabilir. Evet, ben de oturuyorum. Evet, oturdum. Gayet sağlam duruyor. Çalışmamız çok güzel olmuş. Bir şey diyor musunuz Emre Bey?
Evet.
Buyurun, alalım düşüncelerinizi.
İşte e, hocamla hocam Kaya'dan size dediğiniz size bakın. Sen de tabii tek videolardık. Şimdi o sırada size ele sıcağız. Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.